İslam Memiş'ten altın uyarısı, paranızı dörde bölün. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırım alanındaki durumu değerlendirdi. Memiş gram altının 900 seviyesinin altına düşmesi durumunda kademeli yatırım önerdi, paranızı dörde bölün. Altın fiyatlarındaki yükselişi değerlendiren altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın yatırımcısının çok temkinli olması gerekiyor, dedi. Memiş, Dünya Web TV'ye piyasalar hakkında şu değerlendirmeleri yaptı. 2022 yılı analizinde ons altında 2150 dolar, gram altında da 1450 lira seviyesini teyit etmiştik. 2000 dolar seviyesi 2 yıl aradan sonra tekrar test edildi. Daha önce Covid-19 kaynaklıydı, bu kez savaşta bu seviye test edildi. Son 2 haftadır agresif bir yükseliş var. Altın puslu havaları sever. Savaş riski olduğu her zaman altın güvenli bir limandır. Bu süreç itibariyle savaş çıkmasa dahi enflasyon nedeniyle altının 10 seviyesinde 2000 doların zaten görüleceğini düşünüyordum. Ters bir fiyatlama içindeyiz ve olağandışı günler geçiriyoruz. Özellikle küresel piyasalarda dolar endeksinin 99 seviyesini göz önünde bulundurduğumuzda buradaki artışla birlikte ons altında yeniden hızlı bir yükseliş görebiliriz. Altın ciddi anlamda bir baskı altında kalmıştı. Savaşta bu baskılanmayı aşarak 2000 dolar seviyesine yükseldi. Ancak yine altın yatırımcısının çok temkinli olması gerekiyor. Çünkü bu agresif yükselişler, 3 haftalık süreçte yaşanan yükselişler. 1823 dolar seviyesinden 2000 dolar seviyesine soluksuz bir şekilde yükselen bir ons altın var karşımızda. Haliyle burada teknik olarak bir düzeltme yapması gerekiyor. Yükseliş savaş nedeniyle olduğu için de haber akışlarıyla birlikte tekrar dalgalanabilir. Yükselişi gibi aşağı yönlü hareketi de hızlı olabilir. O yüzden daha önce alım yapmış yatırımcılar, riske girmemek için elindeki varlıkları %50'si değer kaybeden enstrümanlarla takas yapmasının mantıklı bir karar olacağını düşünüyorum. Altın ve dolarda büyük yükselişler olurken bunun karşısında paritelerde hızlı bir geri çekilme, kripto paralarda da hızlı bir düşüş trendi var karşımızda. Euro dolar paritesini 1.0865 bandında, sterlin dolar paritesi 1.3265 bandında. Aslında bu düşüş trendini göz önünde bulundurarak yatırımcının elindeki varlıkların %50'sini riski dağıtmak için pariteye, altın ya da altın sterlin paritesi gibi çevirmesinin bir fırsat olduğunu düşünüyorum.
Neden %50'sini derseniz, çünkü yükseliş trendi devam edebilir, savaşın ne kadar süreceğiyle ilgili belirsizlik devam ediyor. Manipülasyon piyasası oluştu, sağlıklı bir fiyatlama yok. Bu fiyatlamalarda birçok etken var, bu belirsiz ortamlarda risk dağıtmanın sağlıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. Altının parite işlemiyle dolara çevirebilir ya da euro dolar ve euro sterlin paritesindeki çok düşük seviyeler kullanılabilir. Şu anda kar olan bir fiyat var, bunu cepte görmek daha mantıklı olur. İslam Memiş, TL'si olanların bu zor dönemde nasıl davranması gerektiğine dair de konuştu. Lütfen videonun tamamını izleyiniz, size faydası olacağını düşünüyoruz. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen Memiş, TL'de bekleyen ya da eline Türk lirası geçmiş yatırımcılar ise bence altında yeni yatırımcı olacaklar. Ons altının yükselişine içeride dolar Türk lirası kuru da destek verdiği için, haliyle dolardan da güç alan gram altın Türk lirası fiyatı yüksek bir seviyede olduğu için yatırımcısının hala beklemesini söyleyebilirim. Hiçbir şey yapmamak bu puslu havalarda isabetli bir karar olabilir diye düşünüyorum. Türk lirası bulunduran yatırımcı bence biraz daha temkinli bekleyişini sürdürmesi gerekiyor. Dünya ekonomileri zor bir sürece girdi. Mutlaka bir düzeltme olacaktır diye düşünüyorum. Zaman zaman düşüş, alım fırsatları olacağını düşünüyorum. Düşüşlerde kademeli alım yapmak daha sağlıklı. Gram altın 900 lira altına sarkınca paranızı dörde bölüp 880, 860 ve 840'tan kademeli alıp yapmak bence isabetli bir karar olur. Tabii o fiyatlar görüldüğü zaman yeni bir yoruma ihtiyaç olur çünkü piyasalardaki belirsizlik sürüyor. Ben şu anda beklemeyi tercih ederim diye konuştu. Altın ve para piyasaları eksperi İslam Memiş, son dakika altın fiyatları hakkında açıklamalarda bulundu. Yatırımcılar, gram altın fiyatları bugün ne kadar, altın fiyatları yükselecek mi düşecek mi sorularına cevap arayarak son dakika altın yorumları ve altın gelişmelerine odaklandı. Peki altın neden düşüyor, artıyor? Gram altın, çeyrek altın, ons altın yükselir mi, düşer mi? Tam, yarım, gram, çeyrek altın fiyatları son dakika uzman yorumları. İslam Memiş tüm merak edilen bu soruları cevapladı. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz. Altının ons değerindeki hareketliliğin ardından altın fiyatları araştırmaya başlandı. Çeyrek altın, gram altın fiyatlarındaki son durum yatırım yapmak isteyenler tarafından araştırılıyor.
Bu kapsamda yatırım yapmak isteyenler uzman görüşlerine kilitlendi. Gram altın 1450 TL'ye kadar çıkacak. Yaptığı altın yorumları ile dikkat çeken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş yeni açıklaması ile de gündem oluşturdu. Memiş gram altın fiyatının 1450 TL'ye kadar çıkacağını ifade etti. Gram altının şu an 910-915 Türk Lirası seviyelerinden prosedür gördüğünü anımsatarak, Nisan ayında tekrardan 900 TL'nin altına sarkmalar olma ihtimalini öngördüğünü ifade etti. Fakat gram altındaki bu sarkmanın son alım fırsatı olduğunu yineleyen Memiş, Nisan ayında altın alan aldı. Almayan çok büyük bir ziyan içinde olacak, diyerek Mayıs ayında Türkiye'yi bekleyen fırtınaya ilgi çekti. Altın fiyatlarında Nisan ayı amacıyla son bir alım fırsatı yaratılacağını ve fiyatların düşeceğini ifade eden Memiş, Mayıs ayında hem altında hem de dolarda büyük bir felaketin beklendiği söyledi. Mayıs ayında başlayacak olan felaket, Eylül ayına kadar sürecek ve bu 4 ayda bilhassa gram altın fiyatlarında beklenmeyen haller yaşanması olası olacak. İslam Memiş, piyasalarda Nisan ayında yalan bir barış öyküsünün yazılacağını, fakat bu barış gerçekleşmeyeceği amacıyla Mayıs ayından itibaren altın fiyatlarında büyük bir yükseliş olacağını dile getirdi. İslam Memiş.